Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını, altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik, sıçradık şimşekli rüzgarlara bindik. Kayalardan kayalarla kopan kartallar, çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını, alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı.